Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber gerçekten Türkiye'de yeni bir iş modeline imza atıyoruz. Amazon Merch. Amazon Merch videosunu daha önce çekmiştim fakat bildiğiniz üzere çoğu arkadaşımız Amazon Merch'te hesap açamadı. Çünkü bazılarının şirket, bazılarına vermiş olduğu bilgiler sorumlu olduğundan dolayı bu aşama sürecine geçemedi. Ben de sizin için işi kolaylaştırdım. Herkes bu ticaret modelini istediği yerde, istediği an yapabilmesi için ne yapmanız ve ne bir yapıp nasıl başarmanız gereken bütün bilgileri bu videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, kanalımızda sizler için daha yeni ve güzel içerikleri paylaşmaya devam ediyoruz. E-ticaret üzerinde kendinizi geliştirebilmeniz, bu süre zarfı içerisinde bilmeniz gereken bütün bilgileri bizlere bu YouTube videolarından ya da Dijital Market Mentoring sayfamızdan ulaşabilir. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde sizlere bundan sonra yapmış olduğumuz yeni dizaynlar hakkında bildirimler ve uyarılar ulaşabilir ve böylelikle de siz de öğrendiğiniz bilgileri kendi ticaretinizde kullanabilirsiniz dedikten sonra gelin bugün size sıfırdan ama sıfırdan nasıl hiçbir dizayn bile bilgisine sahip olmadan nasıl Amazon Merch'te ve diğer platformlarda tişörtünüzü, dizaynınızı paylaşabilirsiniz. Bunlar hakkında bilmeniz gereken bilgileri aktaracağım. Şimdi öncelikli olarak Print on Demand'ı anlamamız ve bundan sonraki süre içerisinde dizaynımızı yapıp platforma yüklememiz gerekecek. Bu videonun içerisinde ilk önce sistemin nasıl çalıştığını, bundan sonraki süre içerisinde dizaynımızı nasıl oluşturabileceğimizi ve bundan sonraki süre içerisinde de bu platformlarda nasıl satışa çıkartarak para kazanabileceğimizi göstereceğim sizlere. Öncelikli olarak Print on Demand bir nevi dropshipping arkadaşlar. Fakat bunun içerisinde ufak bir ekstra eklenmiş design. Dizayn yapmayı biliyor olmanız gerekiyor. Bilmiyorsanız Fiverr ya da farklı internet sitelerinden sizin için yapacak insanlar bulabilmeniz gerekiyor. Ben sizin için işi o kadar basite indireceğim ki Canva bile kullanmayı bilmediğiniz halde bu şekilde kendiniz tişörtünüzü, dizaynınızı yapacaksınız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tişört dizaynı var bastırılmış. Ben bu yaz neredeydim diye şu an benim üzerimdeki gibi bu şekilde ben yapmadım. Ben farklısını yaptım. Bu biraz şey geldi bana. Sizler de bu şekilde dizaynınızı yapıp bastırabilirsiniz ama nasıl? Şimdi olay şu. Bazı internet siteleri var. Bu internet siteleri arkadaşlar, bu tabii ki isterseniz kendiniz bile normal yakınız bir yerden de yaptırabilirsiniz. Sistem şöyle çalışıyor. Size bir template veriliyor. Siz o template'i dizaynınızı oluşturup ister tişört, ister maske, ayakkabı, telefon case'i ve aklınıza gelebilecek her şey. Şimdi birazdan daha detaylı şekilde göstereceğim. Üzerinize onun fotoğrafını, dizaynınızı yapıştırıyorsunuz. Ve bunları internet sayfalarına yüklüyorsunuz. Ve bundan sonraki süre içerisinde yüklediğiniz zaman eğer biri satın alırsa bu platformlar sizin için o tişörtü üzerine bu logoya bastırıp müşterinize kargo adresine kadar gönderiyor. Siz ama hiçbir şey yapmadan arkanıza yaslanıp size gelen paranın tadını çıkartıyorsunuz. Bundan sonraki şey sizin sorumluluğunuzda değil. Tabii çalıştığınız platforma göre değişiyor. Ben bugün Redbubble'ı size göstereceğim. Redbubble ve diğer platformlar da var ama bugün bir videoya çok fazla bilgi sığdırmak istemiyorum. Çok detaylı bu işi yapmak isteyen, ticareti büyütüp gerçekten bütün bu gizli taktikleri öğrenmek isteyen arkadaşlar benim ki Udemy'de paylaşmış olduğum ücretsiz kursa bakabilir. Hatta çok daha detaylı öğrenmek istiyorsa da Amazon Kindle, Amazon Merch ve ikinci el kitap satışı Dijital Market Mentoring sayfamızdan kursun içerisinde daha detaylı şekilde de göz atabilir dedikten sonra gelin hep beraber şimdi dizaynımızı ve satacağımız platforma ulaşalım. Redbubble.
Redbubble platformu arkadaşlar organik olarak gerçekten Web Similar'dan da detaylı bakabilirsiniz. Çok ama çok trafik alan bir platform ve bu platformda satış yapmak neredeyse çocuk oyuncağı. Kendi trafiğinizi de normal çekmenize gerek kalmadan, çünkü diğer platformlarda Shopify ve diğer e, Etsy okey, Etsy'de sorun yok ama Shopify gibi platformlara trafik çekerek bir şeyler satmak zorundasınız. Redbubble'ın kendi organik milyon tane trafiği var ve müşterisi var. E bu ne demek? Sizin artık reklam paralarına çok para vermeden bu platformda da kendi dizaynlarınızı satabileceğiniz anlamına geliyor. Fakat dizayn oluşturmadan önce bir fikir sahibi olmanız gerekiyor. Yani neyin sattığını ve neyin trendde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem Cafe Press, benim genellikle örnek olarak alacağımız dizaynlarımızı oluştururken birinci platformlardan bir tanesi. Buraya tişörtünüzün dizaynına gelip sizden daha önce bu işi yapan arkadaşların en çok neler sattığını ve genellikle hangi platformdaki hangi ürünlerin satıldığını buradan detaylı şekilde görebilirsiniz. Şu an rağbetli olarak bu gözüküyor, bu gözüküyor. Yani ayrıyeten bu platformda da aynı tişörtünüzü satabilirsiniz. Bilginiz olsun. Cafe Press'e sadece kayıt olup tişörtünüzü yüklemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Buraya da gerçekten çok fazla trafik alıyor ama bugün konumuz burası değil. İkinci platformumuz Pinterest. Pinterest platformuna geldiğinizde arkadaşlar burada sizler için oluşturmuş istediğiniz ve yapmak istediğiniz platformla ilgili dizayn bilgilerini alıyorsunuz. Pinterest'te aratıyorsunuz ve arattıktan sonra karşınıza çıkan e, bu dizaynlardan örnek alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten sizin çok işinize yarayacaktır. Benim burada herkese göstermek istediğim ufak bir taktik var. Burada ben hatta biraz zaman alacaktır ama gerçekten görmeye değer. E, bu şekilde normalde bunlar olmuyor. Yani burada ne kadar böyle gözükse de hangisinin en çok müşteri tarafından izlendiğini ve görüldüğünü görmek istiyorum. Bu nokta atışı arkadaşlar. Sizi diğerlerinden ayırtan, yani benim ve bana güvenen veya da benimle beraber yol yürüyen arkadaşlara göstermiş olduğum taktiklerden bir tanesi. Gerçekten yapmak için değil, gerçekten satış yapmak için bu işi yapın. Bu iş bir fantazi ya da e, sizin zamanınızı uyaracak ya da e, gerçekten e-ticaretten para kazanmak için yapacağınız bir iş değil. Şu an siz bildiğiniz atölye üretiyorsunuz arkadaşlar. Bu atölyede istediğiniz dizaynı üretiyorsunuz. Yani normalde bilmiş olduğunuz böyle büyük şirketler nasıl dizayn yapıyor, bastırıyor ve bunun için gerçekten tonlarca para gerekiyor. Burada siz hepsini tek başına yapıyorsunuz. Bu iş gerçekten ciddi bir iş modeli. En azından benim gözümde sizin de öyle olmanızı tavsiye ederim. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar gerçekten buraya koyduğumuz zaman tişörtlerimizin satılması ve bununla beraber çok daha başarılı olmak. Ben burada ilk amacım pazarı anlamaktı. Şuradaki şey biraz dizayn olarak sizi zorlayabilir. Fakat benim size tavsiyem en çok şunu kaydetmek. Bu da biraz böyle e, uğraştırabilir e, ama şu bir şekilde sizi uğraştırmaz. Burada tişörtün dizaynına geliyoruz. Tişörtün dizaynı buydu arkadaşlar. Şu an insanlar en çok bunu Living Life on the Veg. Şimdi burada iki tane şey var. İşin arka tarafına çok fazla girmeyeceğim. Çok basit. Güzel bir Instagram sayfası açıp ya da Facebook sayfası açıp bu tarz ürünlere, bu niş altında vejetaryen yemek hakkında olan ve vegilere e, bir şeyler sunabileceğiniz bir e, platform açabilirsiniz. Aynı şekilde Pinterest'te de açabilirsiniz. Bunlar bedava organik trafik size çekecektir. Ama şimdi reklam kısmına geçmiyorum. Bizim yapacağımız dizayn bu arkadaşlar. Şimdi bunu dizaynı nerede yapabiliriz? İlk platform Canva. Canva herkese tavsiye ettiğim ücretsiz ya da ücretli versiyonu kullanabileceğiniz bir sayfa arkadaşlar. Canva'da yapabileceğiniz ve yapamayacaklarınız var.
Buradan sizler tasarımınızı oluştur dedikten sonra buradan t-shirt yazarsanız burada Canva için size t-shirt dizaynı oluşturmanızı sağlayacaktır. Canva'nın içerisinde böyle hizmetler size sunuluyor arkadaşlar. Canva'nın içerisine girdiğiniz zaman arkadaşlar sizin direkt karşınıza çıkmayacak şekilde Canva'nın içerisinde kendi tişörtünüzü dizayn edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar Start Design bölümüne tıklıyorsunuz. Start Design bölümüne tıkladığınızda sizlere otomatik olarak bazı kullanabileceğiniz modeller geliyor. Ve aynı şekilde kendinizin de oluşturabileceği şeyler var. Bunları arkadaşlar burada ücretli ve ücretsiz versiyonu bir tane şuna bakabilirim. Buradaki yazıları değiştirebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Benim şu an yapmaya çalıştığım şeyin çok basit bir şekilde daha demin arkadaşımızın üzerinde gördüğüm çok basit olan living şeyi kapatalım. Şu yazıyı alalım. Bu kadar. Şimdi benim yapmaya çalıştığım şey bu kadar hani şaşalı bir şey olmayacak. Şu an benim yapmaya çalıştığım şey çok basit olacak. O yüzden şunu seçiyorum. Aynısını yapmayacağım için şuraya yazıyı kapatıyorum. Biraz indiriyorum. Sadece kopyala yapıştır yaptım bu arada. Eğer nasıl olduğunu bilmeyen varsa burayı seçiyoruz. Şunu seçiyorum. Bu fontu da değiştirebilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Ki bunu da bizim değiştirmemiz gerekiyor zaten. Şu şekilde. Şimdi burada e, olay biraz daha şey olduğu için şu kalp de şurada kalsın. Hatta eğer yapabilirsem ki yapabiliriz. Biraz biraz daha değişik bir şey koyabiliriz buraya. Nasıl yapabiliriz? Ee, şöyle. Okey. Şunu kaldıralım. Ben size bir şey daha göstereceğim. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Şunu şöyle seçelim. Tekrar bunu yapıştıralım. Buraya birkaç tane şey eklememiz lazım. Buradaki amacımız o yapılanın aynısı değil. Okay. Şunu biraz daha büyütelim. Bunu alalım buraya. Bu şekilde süper durdu. Şu kalbi biraz buraya alalım. Biraz daha büyütelim. Burada farklı font, fontlar da bulabilirsiniz tabii ki arzu ettiğiniz takdirde. Eğer yoksa kendi fontunuzu ekleyebilirsiniz bileşenler kısmında. Şu an bizim yaptığımız şey vejetaryenlerle ilgili vegan tarzı bir şey yazarsak ya da aynısı değil tabii ki ama şurada bölümüne geliyorum. Bu biraz göz yoruyor. Bu fena değil. Bu da olabilir. Bence bu daha güzel durdu. Ya da bu daha clear. Tamam. Şimdi bu yazı böyle. Burada eğer arzu ettiğiniz takdirde arkadaşlar. E, mesela bu Pro sürümü. Ben genellikle Pro sürümlerini kullanıyorum. Şu an kullandığım Pro ama e, Pro olan şeyleri ben de kullanmıyorum. Telif hakkından dolayı. Yani olabilir, belki olmayabilir ama sizlere kalmış nasıl kullanmak istiyorsunuz. Burada benim size tavsiyem free olanları seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben burada şu arkadaşın yazdığı vegan lafını alıp e, şuraya yapıştırabilirim. Hatta buradaki kalbi bile kaldırabiliriz. Ama o zaman da konsept de bozuldu. Hmm. Konsept bozuldu, güzel durmadı bence. Bu kalp yerine bu kalbi koyabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Şunu seçelim. Bunu alalım. Biraz ufaltalım. Biraz daha yamultalım daha değil. Şimdi burada sizin gözünüze biraz kötü gelmiş olabilir. Haliyle bence de çok normal. Çünkü renk seçmedik arkadaşlar. Buradaki rengi değiştirmemiz lazım. Ya da şunun rengini değiştirmemiz lazım. Yeşil bir tema uygularsak çok daha güzel olacaktır. Bakın başka ne koyabiliriz buraya? Yapmak zorunda değilsiniz. Buradaki önemli olan sadece tasarım oluştururken biraz zamanınız geçiyor arkadaşlar gerçekten. Hani sadece sizin gözünüze e, hangisi hoş geliyorsa onu yaparsınız. Yoksa bu sabaha kadar böyle yapılabilecek bir şey. E, ben o zaman sadece şey yapıyorum. Geri alıyorum. O kırmızı kalbi geri bırakacağım orada. Kalbi rengini yeşil yapacağım. Bu yeşil daha güzel. Bu. Biraz daha büyütelim. Şurayı kapatalım. Okey arkadaşlar, dizaynımızı oluşturduk. Şimdi tişörtü bastırın dediğiniz zaman burada karşınıza e, dizaynı gösterecek sizlere. Buradan renkli de seçebiliriz. Tabii ki şu an çok basit olarak yapmış olduğunuz bir şey. E, kraliyet mavisi. Devam et diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dizaynınızı burada yapıp e, gönderimini sağlayabilirsiniz. Burada e, kargo parası almıyor sizden bu şekilde gönderdiğiniz takdirde adresinize gönderip sizler de burada dizaynlarınızı yapıp müşterilerinize satabilirsiniz. Bu bambaşka bir sahne. Ama dizaynınızı eğer burada satmak istemiyorsanız aynı şekilde dizaynınızı şuradan kapatıp indirip P N G şeklinde arkadaşlar. Bakın böyle bir dizayn oldu. Tabii ki bizim yapmaya çalıştığımız şey bu değildi tam olarak. Sizler bu şekilde indirebilirsiniz. İkinci kısım Placeit. Şimdi Placeit arkadaşlar, daha önce kullanmayı bilmeyenler varsa bizler bu platformlarda yine aynı şekilde dizaynımızı oluşturabiliyoruz. Burada yine ücretli ve ücretsiz şeyler var. Buradaki kısım biraz daha profesyonel bana göre geliyor. Tabii ki ikisi de aynı. Ne yaptığınızı bildikten sonra e, buradan tekrar geliyorum design bölümüne ve T-shirt design, shirt design. Benim kullanmış olduğum sürüm şu an Pro sürümü arkadaşlar. Siz bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. E, buradakilerin bazılarının telif hakları var. Onları lütfen okuyun. Hangilerini yapabilir ya da neleri yapamazsınız diye. Bu şekilde mesela Good Morning Sunshine. Tabii ki aynısını tutacaksınız diye bir şey de yok burada. Ee, değiştirebilirsiniz. Peki arkadaşlar, dizaynımızı yaptıktan sonraki süre içerisinde arka fonunu kaldırıyoruz. Burada background bölümüne gelip buradan background bölümünü seçiyoruz. Arka fonun bizde olmaması gerekiyor çünkü bu şekilde tişörtlerimize dizaynımızı baskısını yaptırabiliriz. Buradaki detaylı şekilde renk ve diğer seçimi yaptıktan sonra yapmamız gereken tek şey burada download bölümüne tıklamak. İndir sayfasına. Yaklaşık otuz saniye gibi bir süre zarfı içerisinde bu yapmış olduğunuz talimat Placeit platformunun içerisine gönderecektir. Ve bundan sonraki süre içerisinde burada Download Again bölümüne tıklarsanız tişörtünüzün indirildiğini göreceksiniz. Ben daha önce indirdiğim için şurada tekrardan geldi. Onu da indirelim. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde tişörtümüzün dizaynını yaptık ve şimdi yapmamız gereken şey bu Redbubble platforma gelip bunu yüklememiz olacak. Şu an ben sizler için yükledim. Fakat hızlı bir şekilde buradan tekrar account bölümüne gelip Add New Work bölümüne tıklıyoruz. Upload New Work bölümüne tıkladığımızda yapmış olduğumuz dizaynı seçip ürünümüzün yüklenmesini sağlayacağız. Bundan sonraki süre zarfı içerisinde konu hakkında tişörtümüzün ismini, başlığını ve tagini ayarlayacağız ki bunlar gerçekten can alıcı noktalar. Aslında işin biraz da şey kısmı burada arkadaşlar. Bunları doğru bir şekilde yaptıktan sonraki süre zarfı içerisinde tişörtlerinizin aslında tişört olmadığını ve bu baskınızın her şey hakkında satıldığını göreceksiniz. Tişört, arka tarafında telefon kılıfı, yastık ve yine pencere, perde, özür dilerim. <laughs> Ayrıyeten işte mug olsun, e, travel mugs, bag, çanta, tabletlerinizin case'i, scarf, e, saat. Ben bu saati çok beğendim gerçekten. Eğer bunu beğenmediyseniz ne yapabilirsiniz? Burada arkadaşlar dizaynınızı şuradan ayarlayıp değiştirebilirsiniz. Daha güzel durmasını istiyorsanız. Ve aynı şekilde buradan daha farklı versiyonları var. Burada ortalayabilirsiniz ya da kendiniz yapabilirsiniz. Ben size tavsiye ettim. Kendi göz ayarınıza göre ayarlayın. Ve yaptıktan sonra apply change diyorsunuz arkadaşlar. Ee, eğer örnek veriyorum mesela şu çok güzel olmuş, süper tatlı durmuş bana göre ama belki bunu siz beğenmediniz. Beğenmediyseniz burada enable bölümüne tıklayın ve satışa çıktığında bu satılmasın. Eğer satmak istiyorsanız da bunları enable olarak şöyle seçip bunları müşterilerinize sizler de sunabilirsiniz. Yani aslında Amazon Merch'te ya da Amazon Kindle'da, Amazon Kindle'da ne yapıyorduk? Daha önceki videolarda eğer hatırlarsanız bir tane videom vardı. Bir tane defter dizaynlamıştım. İşte karşınızda bu defter arkadaşlar. Bu defter nasıl gözüküyor? Bakın içerisinde bomboş sayfa. Normal bizim ilkokulda kullanmış olduğumuz normal defterler. İşte defter dizaynı bu şekilde geliyor bize. Tişörtte nasıl geliyor? Üstümüze giyiyoruz bu şekilde. Şimdi biz bunların hepsini bu Redbubble'da yapabiliyoruz. Görüyorsunuz defter de var burada, Spiral, Notebook. Tabii bunu enable yapmamız lazım. Okay. Ve bununla beraber gördüğünüz gibi bütün her şeyi satabiliyoruz arkadaşlar. Ve siz sadece maske bile var. Maskeyi de enable yapalım. Ama maskeyi düzeltelim çünkü burada gördüğüm kadarıyla biraz şey gözüküyor. Buradan Ve bu şekilde bakalım nasıl gözüküyor şu an. Tam ortalanmış gözüküyor mu? Biraz daha iyi olabilir ama şu an ben es geçeyim. Gerçi şunu düzelt. Olur da biri alırsa yamuk gitmesin. Okey. Ve buradan arkadaşlar son kısa bir not. Eğer arzu ettiğiniz takdirde burada mesela çorap bile satıyoruz. Ee, çorabımızı rengini beyaz satmak istemiyorsunuzdur belki. Eğer istemiyorsanız üzerine tıklayın. Burada background bölümünde e, arka fonu müşterileri seçebiliyor alırken arkadaşlar. Bilginiz olsun. Apply change diyoruz. Ve çorabın rengi bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde değiştirebilirsiniz. Benim size tavsiyem e, olması gerektiği gibi bence bırakın. Fazla kurcalamayın eğer bilmiyorsanız. Çorap siyah yapıyorum. Çünkü beyaz çorabın kolay kolay alacaklarını düşünmüyorum. Şimdi buradaki soru içerisinde diyor ki bize bu yapmış olduğunuz şey içerisinde uyuşturucu ve zarar verici bir şey içeriyor mu? Ben bunu çocuklar için olmadığından dolayı hayır yok öyle bir şey diyorum. Ve burada save work diyeceğim ama burada bu şeyi kabul etmem lazım. Burada detaylı şekilde okursunuz ama daha detaylı size okutabilmem için diyor ki bunu satmaya yetkiniz var mı? Yani bunun e, logoyu siz mi oluşturdunuz? Evet, bunu logoyu biz oluşturduk. Çalışmayı kaydedin diyorum. Tabii siz, siz oluşturduysanız bunu kabul edin. Eğer yapmadık bir yerden kopyaladıysanız lütfen bunu e, emin olun. Bu şekilde satışa çıkartın. Çalışmayı kaydet dedikten sonra arkadaşlar ürünlerimiz ortalama otuz saniye içerisinde e, dükkanımıza yükleniyor. Yüklendikten sonra karşımıza bu şekilde dizaynlarımız geliyor. Şu an yapmış olduğumuz dizaynı dükkanımızda görelim hemen. Müşterilerin gözüne nasıl gözükecek? Bakın dizaynımızı yaptık. Biraz sol tarafa gitmiş. Yani tam ortalanmamış ama olsun. Bence gayet güzel. Diğer yapmış olduğumuz aynı ürünlerin farklı mankenler üzerindeki dizaynı ve modeli nasıl gözüküyor? Bence gayet güzel. Bazı Türkiye'deki büyük şirketlerin dizaynlarından bile daha güzel açık konuşmak gerekirse. Tabii ki bunu sizler çok daha profesyonel yapabilirsiniz. Ben eminim. Sadece basit olsun diye ve herkes yapabilsin diye çok basite indirdim. Ama dediğim gibi Placeit'te mükemmel dizaynlar sizler de kendiniz oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu, bu şekilde sizler de ürünlerinizi her şekilde satışını sağlayabilirsiniz. Bakın burada daha detaylı bakarsanız tişörtlerimizin dizaynı oluştu. Peki şimdi bu süre zarfı içerisinde burada yorumlar ve diğer şeyler de geldi. Biz bunları nasıl satacağız? Biz bunları arkadaşlar zaten müşteri var, bu platforma geliyor. Ödemeleri nasıl alacağız? Ödemeleri dediğim gibi daha önceden de e, normal kart bilgilerinizi girerek sizin için hangisi avantajlıysa ödemelerinizi alabilirsiniz. Mantık nasıl çalışıyor? Basit bir şekilde anlatayım. Buraya para ödemiyorsunuz. Satıldığı zaman onlar sizden belirli bir para kesiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu tişört on beş otuz dokuza satılıyor. Redbubble bizden ortalama on on bir pound aldığını varsayalım ve çıktıktan sonra üç dört pound sizin cebinize kar kalıyor arkadaşlar. Tabii ki sizin vermiş olduğunuz fiyatlamaya göre de bu değişecektir. Bundan sonraki süre zarfı içerisinde ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Daha çok dizayn üreterek bu platforma yüklüyorsunuz. İşin arka tarafında marketing kısmı var, reklam kısmı var. Yeni başlayan arkadaşlara herkese tavsiyem Pinterest gibi gerçekten çok güçlü ve ücretsiz kaynak ve trafik çekeceğiniz platformlara odaklanın. Yeni başlıyorsanız, nasıl yapılacağını bilmiyorsanız yakın zamanda sizlere bunun kursunu ve değerli bilgilerini de YouTube videomda kanallarında paylaşacağız arkadaşlar ama burada öğrenmeniz gereken tek şey dizaynınızı yaptınız, platformanızı koydunuz. Şimdi bunu satabilmek için daha çok trafik çekmeye odaklanmanız olacak. Bunu artık Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat gibi platformlarda reklamlar vererek ya da kendi organik trafiğinizi Reddit ya da Pinterest ya da farklı sosyal medya platformlarında reklamlarınızı çıkarak daha detaylı şekilde sizler de sağlayabilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar, evet, neler düşünüyorsunuz bu video hakkında? Bu tarz videolar hoşunuza gidiyor mu? Eğer gidiyorsa bunun devamını çekeyim ve sizlere daha faydalı olabilmek ve daha faydalı işler yapabilmenizi sağlamak için Türkiye'de ve diğer ülkelerde yaşayan arkadaşlarıma faydalı bir kazanç sağlayın. Bu iş modeli gerçekten çok büyük. Bu iş modelinden ciddi anlamda paralar kazanan insanlar var arkadaşlar ki bunları e, kendi gözlerinizle gelip bu tişörtün dizaynından ayda yüz bin tane, on bin tane, yani bin tane, elli tane satıldığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ve yaptıklarınız tek şey bu dizaynı yüklemekti. Bu kadar basitti. Bu paraları sizler de kazanabilirsiniz ve bu ticareti herkes yapabilir arkadaşlar. Ve bu tarz videolar arkadaşlar nasıl gidiyor? Daha önce size çekmiş olduğum videolar da vardı kanalda. Drop, eBay, Etsy, Facebook, Amazon ve akabinde diğer değişik platformlar Amazon Merch ya da dediğim gibi bu farklı platformlara da göndereceğim ve size nasıl Türkiye'de yapılacağını göstereceğim. Eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen bunları yorumlarda bana yazın. Eğer bir sorun yaşıyorsanız da sorunlarınızı yazın. Elimden geldiğince yorumları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu video bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp paylaşın ki arkadaşlarınız onlar da bu ticaret modelini ücretsiz bir şekilde başlangıç yapıp kendi ticaret modellerinde paralarını kazanmaya başlasınlar. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Hepiniz esenlikle kalın.